Kocacığım, hazırlandım ben. Bak nasıl olmuşum. Yusuf'u aradın mı sen? Başlamış mı ihale? Kocacığım?
Biz seninle bu odada gerçeğiz Ceren. İki yabancıyız. Bunu sakın unutma. Bir daha da hatırlatmak zorunda bırakma beni.
Aman be Nedim. Şaka yaptım. Gidiyor muyuz şirkete?
Şakasını da yapma.
İyi. Yapmam.
Benim ufak bir işim var. Şirkette görüşürüz.
Önemli olan evlilik cüzdanımızın gerçek olması be Nedim'im. Hem herkesin de söylediği gibi senin olan benimdir.
Gel kızım gel. Gel otur. Hayırdır? Sen de mi uyku tutmadı? Benim de öyle. Bütün gece sağıma döndüm Cenk, soluma döndüm Nedim. Yatak yatak değil, cehennem oldu.
Benim sizinle konuşmak istediğim bir şey var. Siz benden fedakarlık yapmamı istemiştiniz. Cenk'le Nedim'in arasındaki kavgayı bir tek sen çözebilirsin demiştiniz.
Hı hı.
Agah Bey, ben nasıl anlatacağım, nereden başlayacağım tam bilmiyorum.
Başla kızım. Anlat bir yerinden dinliyorum.
Biliyorsunuz biz Cenk'le Nedim için
Evlenmiştiniz. Evet.
benim başka çarem yoktu. Köşke dönmemin tek yolu buydu. Nedim'e yardım edip onun yanında olmak...
Ama olamadın. Sen de ben de ikimiz de yardım edemedik Nedim'e.
Ama şimdi bu evliliği sürdürmenin... Agah Bey, ben Cenk'le konuştum. Biz boşanıyoruz. İlk benden duyun istedim.
Bak kızım, sen bu köşke Cenk'le evlendik diye girdiğinde dünyam başıma yıkıldı. Sen de o kardeşin gibi başka hesaplar peşindesindir diye düşündüm. Affedersin, yanılmışım. İnsan her yaşta yanılabiliyormuş demek ki. Şimdi yine sorsalar, nasıl bir gelin istersin diye, ben yine Cemre gibi derim. Sen bu köşke girdiğin ilk günden beri gelinim sen olasın istedim. Dürüstlüğün, adaletin, gözümdeki perdeyi aralamak için çırpınışların. Keşke ta en başından beri dinleseydim seni. Belki de her şey bambaşka olurdu.
Ben size kırgın değilim Agah Bey. Sonuçta siz ne yaptıysanız aileniz için yaptınız. Ama lütfen beni de anlayın. Siz Cenk'in elini tut dediniz ama yapamadım. Yapamıyorum.
Anladım. Ben senin kararının önünde durmayacağım kızım. Senin için hayırlısı olsun.
Sağ olun. Hepimiz için.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Var mı bir planın? Gitmeyi düşünmüyorsun buradan değil mi?
İstanbul'da kalacağım.
Hı.
Bir iş bulup bir ev tutmayı planlıyorum. Ailem burada. Onları yalnız bırakamam.
Güzel. Bak kızım. Ne zaman başın sıkışırsa ben buradayım. Yanındayım. Benim için kızım Damla'dan hiçbir farkın yok senin. Hadi bakalım, yolun açık olsun.
Çıkıyor musun?
Hı. Şirkete gideceğim.
Demin babanla konuştum.
Neyi?
Boşanacağımızı.
İyi yapmışsın ya. Öğrenecekti zaten. Ben bugün avukatı ararım, protokolü falan hazırlattırırım. Hemen hallederiz yani. Uzun sürmez, merak etme.
Sevinirim.
İyi oldu ya. Yük kalktı üzerimizden değil mi? Ne öyle evli numarası falan. Saçma sapan.
Tabii. O zaman avukatla konuştuktan sonra bana haber verirsin.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.